Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. Kağıt falı bakacağım arkadaşlar. Şöyle kahvemi de hazırladım. Telve açılımıyla birlikte arkadaşlar. Böyle kağıda şekiller çıktıkça yormaya çalışacağım sizler için arkadaşlarım. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için iletişim kurabilirsiniz yazılı olarak. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Beni kim izliyorsa ona niyet ediyorum. Aklınızda ne varsa arkadaşlar geçsin. Şöyle ben telveleri akıtıyorum arkadaşlarım. Beni kim izliyorsa onun niyetine, enerjisine, geleceğine olsun. Kime niyet ederseniz bakalım şöyle arkadaşlar. Ben telveleri akıtıyorum. Burada çok güzel şekiller görünüyor dostlarım. Enerjinizi altlarında harfler, şekiller, her şey belirgin olarak gözüküyor. Ama kuruduğu zaman akıtamıyorum arkadaşlar. Çünkü kuruyana kadar her şey, bakın şöyle. Ben sizlere niyeten yakından da göstereyim. Buradaki harfleri, isimleri, şekillerin hepsini anlatmaya çalışacağım şimdi dostlarım. Şöyle öncelikle neler bekliyor sizi? Şurada bir görüşmeniz var. İsminde S, E harfi çıkmış arkadaşlar. Burada bir de 4 gözüküyor. 4 gün içerisinde olabilir. Ayın 24'ü olabilir arkadaşlarım. Yakın zamana bir bakın. Yolunu beklediğiniz birisi gözüküyor ama siz bu insanı hem çok merak ediyorsunuz hem de sanki biraz böyle tedirginliğiniz var. Bu insanın ortamından ya da çevresinden kaynaklı bir takım sıkıntılara da maruz kalmış gibi görünüyor şu anda. Ama görüşmeniz çok açık ve yakın zamanda olacak arkadaşlar. Sizi bu sıkıntı içerisinden kurtaracak gibi gözüküyor. Başak Burcu olabilir. Böyle kova, başak, aslan olabilir arkadaşlar. Önü böyle çok güzel de açılmış. Şurada sanki bir gebe gözüküyor arkadaşlar. Böyle evliyseniz bir çocuğunuz olabilir. Bebek haberi alabilirsiniz. Çok yakın zamanda böyle hem de maddi durumunuzla alakalı dengelenmeler söz konusu olacak gibi gözüktü. G harfi var arkadaşlar. Böyle G, Ç olabilir, C olabilir. Çünkü ben şekli yormaya çalışıyorum şu anda.
Burada birisi var arkadaşlar. Tembel tembel oturan, böyle elini kolunu bağlamış. Ama bu kişinin sanki böyle hiçbir şey yapma isteği gözükmüyor. Bu aralar biraz sanki böyle salmış gibi de görünüyor kendini. Ama bu insana karşı tepkilerinizi koyuyorsunuz. Çok yakınınızdan birisi olduğu görünüyor. Aile içerisinden belki çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir arkadaşlar. Biraz kendine gelmesi gerekiyor şu anda. Çünkü bayağı bir sizi de strese sokmuş yani böyle boş boş oturması ya da durması hoşunuza gitmeyecek arkadaşlar. Biraz sizi temkinli görüyorum. Göz var arkadaşlar, böyle göz ama göz problemi olabilir, tansiyon olabilir, gözle ilgili bir rahatsızlık geçireceksiniz. Böyle iri iri de çıkmış. Yani şu anda belki rahatsızsınız ya da erteliyor da olabilirsiniz. Ben sizi biraz böyle hassas gibi görüyorum. Şu aralar işle ilgili sanki böyle bir yolunuz var ama bir seçenek de gözüküyor arkadaşlar. Bir işin sanki böyle tekrar karşınıza çıkacağını ya da hani bir yerden ayrıldığınız ya da bekliyor olabilirsiniz. Geçiş yapma süreciniz şu anda sanki başlamış. Yani böyle yolunuz iki çatal gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle açılmış ama çok da aydınlık bir yola da benziyor arkadaşlar. Burada U ya da Ü harfi varsa isminizde ya da beklediğiniz yerde varsa ona yorabilirsiniz. Boğaysanız, koçsanız, oğlaksanız çok güzel nasipleniyorsunuz. Mart ayına güzel gireceksiniz arkadaşlar. Böyle hem para yönünde hem de böyle duygularınız biraz daha emin gibi gözüküyor. Aile içerisinde biraz huzursuzluğunuz olabilir arkadaşlar. Çünkü şu an böyle sizi de sanki sıkan bir ortam görünüyor ama hoşunuza gitmiyor arkadaşlar. Bu ortam biraz böyle gerginlik içerisinde, sizin müdahaleniz de var ama biraz dışa çıkacaksınız arkadaşlar. Kendinizi soyutlamaya başlayacaksınız. Çünkü ben bu sıkıntılardan da daraldığınızı görüyorum. Ev ve hane içerisinde biraz problemler var. Şurada A harfi gözüküyor arkadaşlar. Böyle N var, G gibi bir harf var. Soy isim de olabilir. Doğan olur arkadaşlar böyle. İsim de geçebilir. Erdoğan olabilir. Yani şurada bir görüşme sağlanıyor. Hatta 5 çıkmış arkadaşlar. 5'li bir vakitte. Mart'ın 5'ine bir bakın haber getirecek ya da konuşma yapacağınız bir kişi olabilir. Burada işle bağlantılı olarak sizin için çok da aydınlık olarak görüyorum. Peş peşe böyle iki sınav ya da iki aşamanız gerçekleşebilir arkadaşlar. Yani bir sınava girersiniz, bir mülakata girersiniz. Yani böyle arka arkaya bir işinizin ya da durumunuzun aydınlığı olacak diyebilirim. Sizi de sanki bu durum bayağı bir beklemede kaldığınızı ve şu an içerisinde de çok ihtiyacınız olduğunu görebiliyorum. Ama bahtınız, şansınız açılmaya başlamış arkadaşlar.
Yalnız biraz böyle tatsızlık ya da hırçınlık olabilir üzerinizde. Özellikle bir erkek var arkadaşlar burada. Yani böyle biraz şu çene hatları çıkık, elmacık kemikleri belirgin, gözleri de küçük gözüküyor arkadaşlar. Böyle çekik de olabilir. Bu erkeği böyle çok stresli görüyorum. Bulunduğu ortam, iş ortamı olabilir, aile içerisinde olabilir. Bayağı bir sanki huzursuzluğu var. Biraz da böyle baskın da bir karakter. Yani sanki kıskanç, yani böyle hani bir şeyleri hep sizden bekleyen bir taraf olabilir. Huzursuzluğu var. Bu da size yansıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani streslisiniz. Bu kişinin de yaşadığı durumlar sizi de olabildiğince böyle beklemeye bırakıyor gibi görünüyor ama bekleyin arkadaşlar. Üstüne gittiğiniz zaman daha bir zorluk, yani sanki böyle size de bir karmaşa yaratabilir. Yalnız bir de hasta gözüküyor arkadaşlar. Bu erkeğin ailesinden bir kişinin sağlık problemi var. Yani yengeç olabilir, yayı olabilir arkadaşlar. Böyle sağlık problemi gözüküyor ama ameliyatlık bir durum da olacak. Hatta 2 hafta içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Bunun haberini de alabilirsiniz. Bir görüşme var. Böyle engelleyen birisi gözüküyor arkadaşlar. Sizin etrafınıza böyle kertenkele gibi görünüyor ama bu görüşmenizi ya da bir araya gelmenizi bir engel koymuş ya da böyle istemeyen birisi gözüküyor şu aralar. Ama bu insana karşı mücadelenizi bırakmayacaksınız arkadaşlar. Yani sizin de ruh haliniz çok değişken şu sıralar ama bu görüşmeyi her türlü sağlayacaksınız. Ve çok da başarılı olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Azminizle tepelere doğru çıkıyorsunuz. Bakın şurada çok güzel bir at var. Resmen böyle şahlanmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın şurada belirgin. Ben kafasında görüyorum. Çok güzel ayakları çıktı arkadaşlar. Muradınız, atınız direkt evliliktir, iştir arkadaşlar. Neye niyet ettiyseniz dileğiniz olacak ve çok yakın zamanda da gerçekleşecek olarak görünüyor dostlarım. Biraz böyle fazla açılmamaya gayret de gösterin. Taşınma ya da ev değiştiren birisini görüyorum şu anda. Böyle çok hızlı bir kararla gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir ev değişikliği olabilir. Bir de burada sanki bir üçüncü bir kişinin etkisi var arkadaşlar. Sizin düşündüğünüz insanın çevresinde çıkmış. Yani aklınızdaki kişiyle alakalı sanki böyle kafa karıştırıcı ya da sanki böyle kendine çekmeye çalışan bir kişi olarak gözüküyor. Bu ex partner de olabilir. Belki bu boşanma ya da yüzük ayrılığı yaşamıştır ama geçmişten birinin tekrardan böyle kafa karıştıracağını ve etrafında çok fazla da dolandığını görüyorum arkadaşlar. Bu düşündüğünüz kişinin etrafında böyle yılan şeklinde gözüküyor ama sizi tamamen ekarte etmeyecek. Yani hani sizin enerjiniz bu insanın üstünde hala. Yani vazgeçmeyecek ya da o kişiye yönelme gibi, meyillenme gibi bir şey olmayacak. Sadece bir dönem kafa karıştırabilir ya da gerçekten çok fazla sizi yorabilir arkadaşlar bu durumlar. O yüzden çok da dikkat edin. Ama Mart ayına bayağı güçlü gireceksiniz. Yani önceliğiniz iş ve para gözüküyor. Ondan sonrasında arkadaşlar böyle aşk hayatınıza biraz daha şekiller vereceksiniz. Ben şöyle tarotlardan da seçmek istiyorum arkadaşlarım sizlere. Beni kim izliyorsa ona niyet ediyorum. Şöyle içinizden bir şeyler de geçirin arkadaşlar. Ben seçiyorum. Sizin adınıza olsun. Burada mücadeleler, yoğunlaşmalar arkadaşlar. Kafanız çok dolu. Bakın küçük kazalara açıksınız. Biraz dikkat etmenizde fayda var şu aralar. Yalnız bir 10 gün içerisinde de sanki çözülecek bir mesele gözüküyor arkadaşlarım. Sizin hayrınıza olacak. Belki de çok zarar gördüğünüz iş ortamında, bulunduğunuz yerde haksızlığa uğramış da olabilirsiniz ama mücadeleyi bırakmıyorsunuz. Şöyle ikinci niyetinizi dileyin, olayım bakalım. Birliktelik geldi arkadaşlar. Bu sene adını koyacağınız ya da ciddiyete bindireceğiniz konularla önünüz aydınlanacak. Yakın zamanda bir teklif ya da bir görüşme gerçekleşecek ve sanki böyle ciddiyete giden bir yoldasınız. Kararlarınızdan da çok emin olacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Pes etmeyeceksiniz. Son olarak yine seçiyorum. Para, iş, kariyer mücadelesi, yatırımlar, emeklerinizle bir yerlere geleceksiniz diyor arkadaşlar. Ve boşa kürek çekmiyorsunuz. Uğraşlarınız sonuç alacak ve gerçekten hakkınızla yapacağınız çalışmalar, temponuz yüksek de olabilir. Belki çok da yorulabilirsiniz ama hakkınızı da alacağınızı gösteriyor dostlarım. İnşallah enerjinize uyumlanır. Şansınız bol olsun dostlarım. Beni kim izliyorsa ona niyet aldım. Kolektif adına beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.